Evet arkadaşlar, ne yaptık? Biraz önce şeyi seçmiştim. Olasılığı seçmiştim. Şimdi baktım dedim hadi bunu da çözeyim bari. Bu da permütasyon sıralama sorusu. Şimdi ne diyor arkadaşlar? Kaç farklı şekilde seçim yapabilir? Bu seçimi kaç farklı? Yani kombinasyon sorusu arkadaşlar. Ne diyor? 3 çocuğu olan Melih Bey diyor. Çocukların her biriyle en az bir maç olmak üzere toplamda 5 satranç maçı yapacaktır. Tamam. O yüzden benim elimde Melih var. Doğru mu? Melih var. Bu maçlar için çocuklardan kimin hangi maçta olacağına dair kendi aralarında seçim yapmalarını istiyor. Yani Melih çocuklarıyla oynayacak. Çocuklar kendi aralarında oynamayacak. Diyor ki ama bu çocukların en büyüğü 2 maç yapacağına göre. Şimdi Melih büyük çocukla 2 maç yapacak. Doğru mu? O yüzden şöyle 2 ok yaptım. Doğru mu? Melih ortanca ve küçük desem. <laughs> Burası bok oldu ama bu aslında ne? Besinlerin oksitlenmiş kalıntısı. Öyle düşünün arkadaşlar. Bir şey yok. O zaman arkadaşlar en büyüğüyle 2 maç yapacak o kesin. O zaman şöyle yapalım. Ortancayla da 2 maç yapsın. Küçükle 1 maç yapsın. Ya da küçükle şöyle yazalım. Melih. Burası garanti 2 maç zaten. Melih ortancayla bir maç yapsın. Küçükle 2 maç yapsın. Doğru mu arkadaşlar? Başka bir durum yok. O yüzden arkadaşlar aslında şöyle bir şey gerçekleşti. Bak şuraya bakın. Büyükle büyükle, ortancayla ortancayla, küçükle. Bu bari kitap oldu arkadaşlar. <laughs> Burası İngilizce'de kitap oldu. Değil mi? Bu oldu. Yani bunun sıralanışı. Ben bunu biliyorum arkadaşlarım, bunun sıralanması. Bunun sıralanması nedir arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5 tekrarlı permütasyon. Fermütasyon dedim ya. 5 faktöriyel bölü 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Doğru mu? Peki şimdi şuraya bakarsak burada 2 tane büyük var. Yine aynı şey gelecek yani fark ettiyseniz. Bir tane küçük var. Ay bir tane ortanca var. 2 tane küçükle maç yapacak. O zaman arkadaşlar ne oldu? <laughs> Şimdi keşke değiştireydim şunları. Yine aynı şey değil mi? 5 faktöriyel bölü 2 faktöriyel. Tekrar edenler 2 faktöriyel. Şimdi arkadaşlar bununla bunu toplayacağım ben. Yani aslında bunu da 2 ile çarpsam aynı şey gelecek. 5, 4, 3, 2 bölü. Ne kadar güzel yazıyorum ya. 2, 2. Ay vallahi doyamadım. Şimdi minnoşlarım ne oldu? Şunla şu, şunu götürdü. 5 kere 3, 5 kere 3 12 diyordum. 5 kere 3 15. 15 çarpı 2 nedir abi? 30'dur. Burası 30 arkadaşlar. Aynı şey burada da var fark ettiysen. Bu da 30. Toplam 60'tır canlarım. Permütasyon sorusunu da beraber çözmüş olduk canikolar. Hadi bakalım, görüşmek dileğiyle. Yine bakarım vakit buldukça size çekip çekip atmaya çalışırım canlarım. Öpüldünüz. Görüşmek üzere. Bay bay.